Konya merkezde bulunan Arkeoloji Müzesi. Konya'da ilk müzecilik faaliyetleri 19. yüzyılın sonlarına doğru başlamış. Alaaddin Tepesi ile Konya Bedesteni'nde toplanan eserler 1901 yılında Karma Ortaokulu'nun güneybatı köşesinde açılan Müze-i Hümayun'un Konya Şubesi olarak taşıtırılmıştır. Müze-i Hümayun Konya Şubesi Anadolu'da açılan ilk müzedir. Yine baktığımızda Mevlana Dergahı 1926 yılında Konya Asar-ı Atika Müzesi olarak düzenlenmesi üzerine Müze-i Hümayun Konya Şubesi kapatılmış. Müzede bulunan eserler yeni açılan Konya Asar-ı Atike Müzesi'ne sergilenmeye başlamıştır. 1953 yılında da Mevlana Müzesi olarak düzenlenmesinden sonra arkeolojik müzeye çevrilmiştir. Burada bu bölgede bulunan heykelleri görüyoruz. Muhtemelen heykelin tipinden anlaşıldığı kadarıyla Hitit heykeli olduğunu görüyoruz. Burada da yine sütun altlıkları, sütun başlıkları, küpler, aslan heykelleri, bir Romalı'ya benzer tasvir var, kabartma. Yine bir kitabe taşı, arslan heykeli. Yine burada küçük oluklar var. Üzerinde yazılı ve kabartmalı şekilde. Burada lahitleri görüyoruz. Burada yine sütun altlıkları, sütun başlıkları, büyük devasa lahitler. Burada da 3-4 tane büyük çok devasa lahit var. Lahit eski dönemde Roma, Bizans veya Helenistik dönemdeki bu büyük mezarlara deniyor. Evet, şöyle görüyoruz. Devasa bir lahit, üzerinde de kitabesi eski Grekçe yazıyor. Yine burada mil taşları, bir lahitin üzerinden alınan lahit kapağı görebiliyoruz. Yine bolca aslan heykelleri, lahitler Konya Arkeoloji Müzesi'nde büyük devasa lahitler. Yani bunlar keşke üzeri kapalı şekilde sergilense en azından. Bu lahitler, mesela şu lahit çok güzel. Muhtemel zengin, önemli birisine ait. Şey yapılsa, üzeri kapatılıp en azından yağmur ve güneşten korunsa çok iyi olur. Bir lahitin içi bu şekil. Bunlar mezar. Burada yine lahitleri görüyoruz. Burada daha küçük mezar taşları veya kitabeler.
Görüyoruz. Bu bir yerin muhtemelen üst bölümünün parçasıymış. Buraya getirilmiş. Burada da yine kabartma heykeller, farklı resimli sütun başlıkları, sunaklar, çok çeşitli şeyler sergileniyor. Farklı resimli sütun başlıkları, işte diğer taş eserler bazalt veya mermerden yapılmış eserler. Yine bu tarafta da benzer aslan heykelleri, lahitler, sütunlar, sütun altlığı, sütun başlığı, yine bir aslan heykeli. Yine burada da görünüyor heykeller falan. Burada da yine devasa kitabeler, farklı eserleri görüyoruz. Mezar taşları, kitabeler, sütunların üzerine kazınmış yazılar. Burası da bayağı bir güzel, yani eser bakımından da taş eserlerden de çok zengin. Burada da heykel parçaları, kadın heykel parçası, hepsi mermerden yapılmış, Roma stiline benziyor. Mezar taşları, aslan heykeli. Burada bir mezar olarak yapılmış lahit. Muhtemelen Roma dönemine ait birçok taş eseri görüyoruz. Burada da mermer heykeller devam ediyor. Yani bayağı bir mermer heykel var. En sonunda da bir tane mozaik görüyoruz. Tüm parça evin tabanına ya da bir yerin tabanına yapılmış. Romalılarda çok kullanılıyordu mozaikler. Müzenin içerisine gezdiğimizde de çok daha süslü lahitleri görüyoruz. Muhteşem süslenmiş.
Burada da yine üzüm temalı bir lahit görüyoruz. Burada ise bir muhtemelen tuğladan yapılmış lahit. Yine burada mozaikleri görüyoruz. Farklı desenli mozaikler bulunuyor. Yine burada bir aslan heykelli bir tema anlatan, bir olay anlatan eseri görüyoruz. Yani buradaki lahitlerin bir benzerini arkeoloji müzesine gördüm, bayıldım yani. Bu kadar ince işçilikli mermer lahit çok her yerde bulunmuyor. Şöyle işçiliği görebiliyorsunuz hem üstünde hem altında. 1700-1800 yıllık Stamara tipi lahit, Roma devri. Burada da Pamfilya tipi Roma devri. Bunlar bölgelerin ismi. Bakın çok muhteşem. Hem çok sağlam kalmış hem çok detaylarla süslenmiş. Yani acayip derecede fazla lahit var. Ve lahitler çok güzel süslenmiş. Hem üstü olsun şu şekilde, hem dış yüzeyler olsun, ön taraflar olsun. Muhteşem. Yani yıllardır İstanbul Arkeoloji'den sonra gördüğüm en güzel lahitler. Burada yine mozaik görüyoruz. Bu tarafta da yine farklı mozaik süslemeler var. Bunlar evlerin tavanında kullanılıyordu. Burada yine küçük lahitler var. Böyle bir heykelimiz var. Arka tarafta toprak kaplar. Bunlar kül kutusu şeklinde olan şu kaplar ya da lahitler. Burada yine top kaplar. Burada mozaik süslemeler görüyoruz. Burada küçük heykelcikler. Böyle mozaik bayağı bir çıkmış. Burada da farklı heykelleri görüyoruz.
İç bölümlere de bakalım. Burada yine Roma dönemi heykelleri görüyoruz. Mermerden yine erzak kapları. Bu tarafta da topraktan, metalden yapılmış heykeller, topraktan yapılmış eşyalar. Yine boğa figürü, bronzdan yapılmış heykeller, Hermes. Bizans dönemi kapı tokmakları falan, haçları görüyoruz. Burada yine küçük toprak kapları görüyoruz. Farklı boyutlarda, farklı amaçlar için kullanılmış. Burada da seramik toprak kapları görüyoruz. Çok değişik, farklı. Burada seramik toprak kaplar bayağı bir kültürel açıdan bayağı bir seramik toprak kap müzede sergileniyor. Arkeolojik kazılarda bulunmuş. Tamir edilip müzeye getirilmiş gaga ağızlı testiler. Burada ise damga mühürler, silindir mühürler, mühür basılı kap parçası, iğneler, madeni aletler, baltalar, oraklar, mızrak uçları, balta uçları. Burada cam, gözyaşı şişeleri Roma dönemi görüyoruz. Yine burada bilezikler var. Burada altın yüzükler falan var. Kolyeler. Şurada iğneler hem metalden hem kemikten. Burada da geometrik desenli bir duvar resmini görüyoruz. Çatalhöyük'ten buluntuların orijinalleri buraya getirilmiş. İşte topraktan, seramikten yaptıkları eşyaları görüyoruz. Burada yine bir yiyecek saklama kabı. Burada taş, kemik kolyeler, ayna. Evet. Bu aynalar obsidyen taşlarından yapılmış. Boncuklar, yüzükler, kemer tokaları, kolyeler, bileklikler. Burada yine bir yiyecek kabı.
Burada obsidyen okuçları, kaşık, kemikten yapılmış kaşıklar, topuz başları taştan yapılmış, yine kemikten yapılmış aletler. Arkada obsidyen okuçlarını görüyoruz. Burada bir obsidyen bıçak parçası. Burada bız denilen iğneler. Yine seramik toprak kaplarını görüyoruz. Burada bir bebek mezarı, Çatalhöyük'te yaşayan insanların kendi evinin içine gömdüğü. Burada da yine bir mezar. Spiral bezemeli sıva parçası Çatalhöyük'ten çıkartılmış bu. Çatalhöyük'teki o el izlerinin orijinal parçası burada. Şöyle kırmızı boyayla boyanmış. Yine Çatalhöyük'te çıkartılmış yetişkin iskeleti evin içine gömülüyordu. Bunlar da çeşitli araç gereçler seramikten yapılmış, topraktan. Burada obsidyen parçaları var. Burada ocak taşları. Burada da yine testiler var. Çeşitli boyutlarda. Damga mühür. Göller yöresinde Beyşehir tarafında bulunan seramik parçalar. Evet, Çatalhöyük tarzı bir ocak taşı ve diğer seramik parçalar. Bir havan bazalt taştan yapılmış. Yine bir sıkacak ve diğer seramik parçaları görüyoruz. Burada da yine bir çömlek parçası. Günümüze kadar ulaşmış seramik parçalar. Burada bir sunak taşı. Burada tanrılar için adak adanıyor. Yani burası da bayağı bir güzel Konya Arkeoloji Müzesi. Gelmek isteyenlere tavsiye ederim. Müze biraz daha genişletilip düzenlense çok daha güzel olabilir. Eşya eser çok fazla ama maalesef yer darlığı bulunuyor. Biraz alan dar olmuş. Dışarı kapatılıp alan genişletilirse daha başarılı bir müzecilik faaliyeti olabilir. Ama şu lahitlere, lahit işçiliğine bayıldım. Yani böyle bir lahit işçiliği yani ilginç. Çok zor, çok başarılı bir lahit işçiliğini görüyoruz.